Almanya'da salgından en çok etkilenen sektörlerden gastronomi ve turizmde geride kalan dönemde birçok firma kepenkleri indirmek zorunda kalırken ya da iflasın eşiğine gelirken perakende sektöründe faaliyet gösteren mağazalarda hayatta kalma mücadelesi veriyor yaklaşık 1,5 yıldır. Hristiyan dünyasının en önemli dini bayramlarından biri olan Noel öncesi dönem Alman perakendeciler açısından büyük umuttu. Mağaza sahipleri yıl boyunca yaşadıkları kaybı en azından yoğun hediye satışları ile Noel öncesindeki günlerde, haftalarda biraz olsun telafi etmeyi umut ediyordu. Ancak bayram öncesi gelen veriler Noel satışlarının da dükkan sahipleri için hayal kırıklığı olacağını gösteriyor. Perakendeciler normal şartlar altında Noel öncesindeki 6 haftada yıllık kazançlarının dörtte birini elde ediyorlar. Ancak Alman Perakendeciler Birliği bu yılki satışların koronadan önceki aynı döneme göre, yani 2019 Noel'ine kıyasla ortalama %30 oranında gerilediğini açıkladı. Pandemiye, özellikle de Omikron varyantının yayılmasına karşı alınan önlemler ve kısıtlamalar süpermarketler ve eczaneler dışındaki dükkanlara büyük ölçüde zarar olarak yansıyor. Perakendeciler Birliği'nin sayılarına göre mağaza sahiplerinin %65'i son 2 ayda işlerin gidişatından hiç memnun değil. Birliğin yaptığı araştırmaya katılanların %80'i son 1,5 yıldaki genel satış durumunu çok olumsuz olarak değerlendiriyor. Gıda dışı satış yapan mağazalarda 2019 Noel'ine göre satışlarda %34 düşüş söz konusu. Durum cirolarının %37'sini kaybeden giyim sektöründe ise özellikle dramatik. Alman Perakendeciler Birliği satışların azalmasının ana nedeni olarak korona kısıtlamalarını görüyor. Ülkede süpermarketler ve eczaneler gibi günlük ihtiyaçlara yönelik dükkanlar dışında 2G kuralı olarak adlandırılan uygulama nedeniyle sadece aşılanmış veya iyileşmiş olanların mağazalara girmesine izin veriliyor. Kapılarda yapılan denetlemeler, maskeli alışveriş zorunluluğu, müşteri sayısını azaltıcı faktörler olarak tanımlanıyor. Almanya'da mağaza sahipleri arasında yapılan bir ankete göre perakende sektörünün 2022'ye yönelik beklentisi de oldukça umutsuz. Perakendecilerin sadece %15'i gelecek yıl işlerin düzeleceğine inandığını belirtiyor. Bu arada Almanya Merkez Bankası Bundesbank, Omikron varyantının Alman ekonomisini daha önce beklendiğinden daha fazla yavaşlatabileceğini duyurdu. Bundesbank, Omikron varyantı veya diğer Covid-19 varyantlarının ekonomik faaliyetlerde daha fazla kısıtlamaya yol açması halinde bu durumun özel tüketimi daha da yavaşlatabileceğini açıkladı.